Herkese hayırlı günler. Şimdi e, bir sorunla karşılaştık. Bu makinamız şarjlı dal budama makinesi. Buna bir tane zincir değiştirdik. Gördüğünüz gibi. Bu zincirin e, takıldığında çok sıkı olduğu ve motorun performansını düşürdüğünü gördük. Ben de söktüm, şimdi ne yapabiliriz diye bakayım dedim ki burada bir çözüm noktası var. Bu çözüm noktasını belki bazı arkadaşlarımız <clears throat> bilmiyordur, öğrenmek isterler. Ben de bu çözüm noktasını size çok basit bir şekilde göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane vidamız var. Burada bir tane vidamız var. Şu aparat zincirin gevşek veya gergin olma şeklini ayarlayabiliyor. Onu da nasıl ayarlıyor? Buradaki aparat sayesinde. Bu siyah çevirme buradaki aparatı çevirerek zinciri gevşek veya sıkı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradaki vidayı sökeceğiz. Bu ayar aparatını bir tık ileriye kaydırarak şuradaki e, vida takma yerine getirip buraya tekrar vidalayacağız. Hepsi bu kadar. Çok basit. E, çok e, iyi düşünülmüş bir sistem. Mühendisler böyle yapmış. E, belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Bunu bu şekilde bu sorunu çözebilirler. E, tekrar vidayı oraya takarak zinciri istediğiniz ayarda, istediğiniz e, şekilde sıkıp çalışmaya devam edebilirsiniz. Ben bunu bu şekilde gördüm. Başka marka e, dal budama cihazlarında durum nasıldır bilemiyorum. E, bundaki, bu markadaki Kawashima markasındaki olay bu şekilde. Bu tabi e, bu makinamızda yağlı sistemle çalışıyor. Güçlü bir makine bu. <clears throat> Şimdi ben size vidayı sökeceğim ve oraya takacağım. Videoyu çeken kimse olmadığı için maalesef burada videoyu kesiyorum. Evet, vidayı söktüm. Dediğim yere aldım. Ee, bakın vida buradaydı. Buraya aldım aparatımızı. Ne yaptık şimdi? Mesafeyi istediğimiz gibi ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi tek yapmanız gereken bu. Vidayı değiştirip aparatın yerini değiştirmek. Şimdi takacağım makineyi, çalıştıracağım.
Evet, e, palayı taktım. E, gördüğünüz gibi zincirde nasıl bir boşluk oluştu. Şimdi bu e, boşluğu buradaki siyah düğmeden çevirerek nasıl ayar yaptığımızı göreceksin. Bak, gördünüz mü? Olay bu kadar mükemmel bir şekilde ayar yapıldı. İstediğiniz gevşeklikte zinciri ayarlayıp çalışmaya devam edebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.